D D D D D.
<laughs> Eslem İdil, niye kızdırıyorsun onu? Ne yapıyorsun? Zaten ben onu evden göndermeye çalışıyorum. Kızdırma bak, çok kızıyor. Eslem İdil çok kızıyor diyorum. Şimdi bir şey yapacak. Onu göndermemiz lazım. Onunla oyun oynama. Ateşle oyun olmaz. Ya Eslem. Sessiz. Bak bak. Kızıyor sana ama zıplıyor. Bak nasıl zıplıyor Eslem. Ay. Eslem yanına yaklaşma kızım, yakar seni.
Ay, takıldım. Ay, elim yandı.
Ay.
Dünya sonunda oynamak çok sevebiliriz.
Ateşle oynamak hiç güzel olur mu? Aa, çok tehlikeli. Elini bir daha öyle yapma, elin yanabilir. Ay Eslem, elim yanacak, elin yanacak.
Ay, çok yandı.
Aa, bir de gülüyorsun. <laughs> Bak sana sinirleniyor ama. Çok sinirleniyor sana. Aa, Eslem yapma, çok sinirleniyor. Onu göndermemiz <laughs> lazım. Eslem onu göndereceğiz kızım. <laughs> Aa, sen- <laughs> Sana çok sinirleniyor şu anda. Bak ikiniz birlikte zıplıyorsunuz. Olmaz. Eslem onu kızdırıyorsun. Ateşi söndürmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Kızacak. Ay ay yakar seni, gitme yanına. Ay geliyor, yanıma doğru geliyor. Eslem çok tehlikeli bu. Çok sinirlendi. Ne yapıyor? Bir şeyler yapacak. Eslem sinirlendi.
Anne, arıyor da saldı. Galiba onu çok kızdı.
Evet, ben sana yapma dedim. Sana çok kızdı tabii ki. Ne yapacağız? Her yerde ateş oldu. Ne yapalım?
Ee, babamı çağıralım.
Babamı çağıralım. Hadi çağır.
Baba!
Efendim kızım. Bura ne? Kim yaktı burayı?
Ee, evet.
Ama nasıl söndürmemiz lazım?
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz?
Çok sıcak. Su, su, su buldum, su, su buldum.
Elin, elin yanabilir. Dikkatli olmalısın. Ne getiriyor?
Su, senin su.
Bak su buldum, gördün mü?
Su.
Su dökelim, su, su. Bak. Kış, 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 kış. Olmuyor, olmuyor kızım. Bu az geldi değil mi? Ne yapmam lazım? Başka bir şey
Birazcık daha dene bence. Belki söner.
denememiz mi lazım? Al sen de at. Belki olur. Olmuyor, olmuyor. Şurada bak çok soğuk. Oo.
Hadi oğlum yastık at da belki yastıklarla söner.
Değil mi?
Sen de at, evet.
Attım.
Sen de at oğlum.
Mama.
At. Ah, gitmiyor.
Attım.
Sen de at oğlum.
Olacak.
Ah, sönmedi.
Bak söndü.
Söndü mü? Seninki söndü ama diğerleri sönmedi.
Hı?
Hmm, sönmedi diğerleri. Sadece orası söndü.
Bir şey söndü.
Dur dur, yanacaksın, çekil oradan. Oradan çekilmelisin.
Benim de sönmedi.
Bakalım. Başka ne getirebiliriz?
Su.
Su.
Hı hı.
Aa, bak gitti.
Hı?
Bir tanesi gitti.
İki.
Yastığın birisi gitti. Ah, ne yapacağız? Nasıl söndüreceğiz?
Ben senin kaldı.
Bak.
Ben sana kızdırma dedim.
Gördün mü? Pompayla denememiz lazım. Daha çok suyla yapmamız lazım.
Mm-mm. Sönüyor gibi oluyor.
Azalıyor ama olmuyor.
Ee,
Başka bir şey
Olmuyor.
patlamış nasıl?
yapmamız lazım. Evet, çak. Bekle.
Ne getirecek baban acaba? Aa, ne getirdi baban?
Gördün mü? Al. Bak. Gördün mü? Aklımıza geldi, süper. Al. Bir de bunu dene.
Hadi onları at bakalım, patlamış mısır.
At.
Çok severim.
Evet, her yer patlamış mısır oldu.
Al. Doldur, doldur. Doldur. Sen oraya doldur hepsini.
Oo, sen de mi yiyeceksin? Ta, sen de mi yiyeceksin? Ablan dolduruyor kasesine.
No.
Ondan mı yiyeceksin sen de? Tamam, sen de topla.
Ye.
Her yer dolu. Hadi bakalım. Aa, çok sevindik. Her yer patlamış mısır oldu.
Anne patlamış mısır.
Nerede? Her yer patlamış mısır zaten.
Orada.
Nerede? Bakayım. Aa, gerçekten burada patlamış mısır var.
Ben yiyorum.
Bak o da yiyor. Bir de yanında içeceği var. İçiyor bir de. Kafasından alıp alıp yiyor. Sen de onun kafasındakileri ye hadi. <laughs>
Ben
Bak o da seninle yiyor. Gülüyor bir de. Ay kafasından yedin. <laughs> Ay kafasındakileri yiyor. Onun içindekileri, bardağın içindekileri yiyor, gördün mü popcorn kabı? Gülüyor o da, sen de yiyorsun diye gülüyor. <laughs>
Am, am.
<laughs>
Bitti.
Yanına bak, yanına kadar geldi, seninkileri yiyecek. Seninki senin yanına geldi. Üstüne çıktı. Dizinin üstünde. Kaçıyor. <laughs>
Hadi patlamış mısır yiyelim.
Hadi yiyin bakalım. Hadi bitirin zaten.
Hadi de susam. Hadi sen de patlamış mısır ye.
O da yiyor bak. Patlamış mısır da var orada, kendi kendine kafasından alıyor, yiyor. Yerlerden de alıyor. <laughs> Bir de gülüyor. Ama bu nasıl gidecek ya? Onunkileri de bitir Eslem de o da gitsin. Bitirdin gerçekten de. Önündekini de bitir hadi. Bu her yer patlamış mısır nasıl bitecek? Hepsini yememiz lazım. Ben de yiyeyim. Şimdi yiyor galiba. Oğlum sen de mi yiyorsun? <laughs> Hepsi bitti. Bir şey kalmadı.
Benimkisi bitti.
Sadece kasemizdekiler kaldı. Değil mi?
Ben hemen bitirdim.
Seninki bitti mi?
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Bitti.
Hadi hoşça kalın.
Bitti. Hadi aşkım. Anne.